Okay.
Hangi yüzle konuşuyorsa hala.
Calm down, calm down, calm down. Okay, don't jerk off.
Ne yapıyorsun amına koyayım, 4 kişi 3 kişi orada.
Salak oğlum. Mallarla işte oyun keyfi, ne yapacaksın?
Bariyer kuruldu.
A'yı Allah koruyor zaten.
Ya siktir git ya.
Girdim be.
Giriyor be.
Dikkat dikkat.
Girdiler.
Kaldıracaktım seni ya tüh. Aa, ultiyi boşa attı gerizekalı.
Düşman silindi. Rakip öldürüldü.
Benim orada vandalım var orada.
Senin için.
<laughs> Adama can basmaktan amına koyayım.
Seni kaldıracağım kanka, dur.
Yok, sıkıntı yok kanka.
Görevin daha bitmedi. Çok acayip.
That motherfucker is dead.
Shut up orospu çocuğu, sen gerizekalısın, vuramayacağın için kaldırdım.
I don't speak Chinese.
Ben ne İngilizce öğreneceğim orospu çocuğu, sen Türkçe öğren.
I can understand in one time.
<laughs> Kanka sakin git.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ey drugar
Eee, amına kodumun çocuğu.
<laughs> Çok iyiydi.
You're so bad.
Allah Allah, deli ediyor beni ya, yemin ediyorum.
Amına kodumun çocuğu.
I can give you blowjob so
Idiot Reyna. Kill please, kill, kill.
Reyna en son ananı sikeyim, benden kötü oynuyor. Siktir git la buradan Reyna.
What?
Oynayacağın oyunun amına koyayım.
Kill please, idiot.
You don't want blowjob?
Zero kill, zero zero.
Adam ol adam, orospu çocuğu, adam ol.
Orospu çocuğu, zero kill.